Ürün çeşitliliğini artırmak amacıyla Şırnak'ta otuz dekar arazide aspir ekimi yapıldı. Kumçatı beldesindeki deneme tarlasında ilk hasadı yapılan aspirden alınan verim üreticilere umut verdi.
Tabii aspir bitkisi özel ve önemli bir e, bitki. Şırnak ilimizde ürün desenini arttırma çabası içerisindeyiz.
Deneme tarlasında biçer dövere binerek aspir hasadını başlatan Şırnak Valisi Ali Hamza Pehlivan, hazırladıkları projelerle aspir ekimini yaygınlaştırmayı amaçladıklarını belirtti.
Sözleşmeli çiftçilik uygulaması kapsamında e, Kumçatı'da e, ekimi güz aylarında yapılan ve şu anda hasat aşamasına gelen bir bitki. Bu bitki de gene kullanım çeşitliliği fazla olan bir bitki. E, dolayısıyla böyle çok fonksiyonlu bir bitkinin e, üretiminin e, gerçekleştirilmesi, e, bu bitkinin de kurak alanları seviyor olması da avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Şırnak İl Tarım ve Orman Müdürlüğü de projeler ve sözleşmeli üretim modeliyle aspir üretimini yaygınlaştırmak için çalışmalar yürütüyor.